Yüzümüzde yaşlanma belirtileri ilk ne zaman başlıyor, nerelerden başlıyor ve biz bunlara karşı neler yapabiliriz? Bunları konuşmak üzere estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Koray Çelebi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hemen sorumuzu yöneltelim. Yaşlanma belirtileri yüzümüzde nerelerde başlıyor, ne zaman başlıyor?
Şimdi ilk yaşlılık belirtisi göz çevresinde başlıyor. Göz çevresinin derisi ince olduğu için oradan başlamakta. Ne oluyor? Göz altımızda yavaş yavaş çukurluklar meydana geliyor. Onun sebebi de orta yüz bölgesindeki bağ dokusu ve e, yağların ya zamanla erimesinden kaynaklanıyor ve böylece yüzümüz yavaş yavaş aşağıya doğru sarkıyor. Orta yüz bölgesi, işte marionet bölgesi, jawline bölgesi dediğimiz yerlerde sarkmalara başlıyor. Ve bunların e, geri döndürülmesi veya çözümü var mı derseniz hem medikal olarak hem cerrahi olarak bunların geri döndürülmesi mümkün. E, tabii günümüzde hani e, insanlar biraz ameliyattan korkuyorlar, ameliyathaneden korkuyorlar, bir fobileri var. Alternatif tedaviler olarak ne yapıyoruz? Alternatif tedavi olarak ip askı, Silhouette Soft'la ip askı yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bir fizik gibi hani vektörel olarak düşen yerleri e, tekrar yukarıya doğru asıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Mesela hani e, gülme çizgisi dediğimiz nazolabial olukları yapıyoruz veya e, marionet çizgisini yapıyoruz. Kulağımızın e, ön tarafından giriyoruz veya saçlı deriden giriyoruz. Yukarıya doğru asıyoruz. Tabi burada yalnızca bu asma işlemi değil. Aynı zamanda asarken o girdiğimiz kanüller cildin altında mikro damarların oluşmasını sağlıyor. Bu mikro damarlar oraya kan akımını arttırarak azalmış olan kolajen ve elastin seviyesini arttırdığı için burada iki bakımdan kar etmiş oluyoruz yani. Hem yüzümüzdeki kolajen miktarı artmış oluyor hem de böyle aşağıya doğru düşen dokularımız yukarıya doğru asmış oluyoruz.
Harika. Double effect.
Evet, double effect.
<laughs>
Harika. Peki e, başka ne tür yöntemlerle birlikte kombine edebiliyoruz? Baktığımız zaman cihazlarla kombine ediyor biliyor muyuz? Nasıl kullanıyorsunuz kliniğinizde?
Şimdi e, bazı cihazlarla kombine edilebilir, dolgularla kombine edebilir ama hani e, bu Silhouette Soft'u yaptıktan sonra dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Belli bir süre sonra kombine edebiliriz veya aynı anda kombine edebiliriz. Aynı anda kombine etmek için e, dolgularımız var. Dolgularla beraber kombine edebilir veya makinelerle yapmak için de, çünkü bu Silhouette Soft'u yaptığımız zaman dikkat etmemiz gereken kurallar var. Neler var mesela? Sigarayı içmeyeceğiz yani.
Ona zaten içmeyeceğiz.
Yani veya e, pipetli içeceklerle çok fazla bir şeyler içmeyeceğiz.
Evet.
Hani yüzümüzü yıkarken de aşağıdan yukarıya doğru yine asar bir şekilde yaklaşık iki hafta bunlara dikkat etmemiz lazım. İkinci haftadan sonra ne yapılabilir? Bazı işlemler yaparak bu ip askıya takviyeler yapılabilir.
İkinci haftadan sonra.
Evet.
Evet.
Tamam.
E, cilt tipinin bir önemi var mıdır? Silüet ip askılama yöntemi hangi cilt tiplerinde daha faydalı olur?
Ya tabii çok zayıf insanlarda daha efektif değil. Hani böyle e, böyle yağ dokusu fazla olan, hani e, buradaki bağ dokusu fazla olan insanlara daha etkili. Çünkü niye? Elimizde bir malzeme var ve bunu yukarıya doğru asacağız. Ama çok zayıfsa bu insanlar ne yapıyoruz? O zaman altına biraz dolgu verip ondan sonra kaldırmış oluyoruz. Yani kombine bir tedavi yapıyoruz.
Aslında genel bir bilgi veriyoruz biz baktığımız zaman. Sonuçta tabii ki hasta karşımıza geldiğinde bir hekim olarak onu değerlendirip en doğru kombinasyonu, en doğru sıralamayı yapmak bizim elimizde.
Ya tabii şimdi hep
Çünkü dinleyip ondan sonra diyebilirler, aa Silhouette hı, kaldırıyor, tamam hemen ben koşayım şunu yaptırayım. Böyle değil. Bizim işimiz daha e, teknik, basamak basamak değil mi?
ya tabii step step gitmek lazım. Bir de hastaya göre davranmak lazım. Yani bizde hani bir madde var, motomot öyle değil. Hasta gelir karşınıza, onun istekleri farklıdır. Diğer hastanın istekleri farklıdır. Onun cilt yapısı farklıdır. Öbürünün cilt yapısı farklıdır yani. Hani burada bizim için önemli olan hastaya bunu güzel bir şekilde anlatabilmek, beklentilerini karşılayabilmek yani hastalarda.
Hatta ip askılama yöntemlerinde de çok farklı farklı tiplerde ipler var. Ee, siz hangi ipi daha çok tercih ediyorsunuz? Sanıyorum yanınızda da getirmişsiniz. Görebilir miyiz?
Evet, yanımda getirdim. Tabii farklı teknikler var.
Ne özelliği var?
Mesela bu ipimizin özelliği, Silhouette Soft'un özelliği bence çok iyi bir özellik. Eriyen bir ip olması. Yani yaklaşık doksan ila yüz yirmi gün sonra cildin altında eriyor.
Evet.
Böylece hastada herhangi bir yabancı cisim veya eline gelme gibi bir uygulama olmuyor. Artı hani herhangi bir şu an, şu zamana kadar böyle bir alerji hikayesi falan duymadık. Bir de bunların hani böyle kanülleri var, çok ince. Ucu sivri değil, künt. Niye sivri değil? Bu sefer hani cilt altından girersek ne oluyor? Damarları ve sinirlere zarar vermiş oluyoruz. Ama künt olduğunda, künt olduğunda şöyle göstereyim ben size.
Evet, merak ettik, görelim.
Evet.
Bizim dolguda çalıştığımız kanüller gibi ucu künt, sivri olmayan değil mi?
Bakın şöyle ucu künt ve şöyle yaklaşık dört beş milimde bir şey var.
O şey,
İşaretimiz var.
Hı hı.
Ve bunların arasında şöyle düğümlerimiz var. Görülüyor mu bilmiyorum ama böyle koniler ve düğümleri var.
Evet.
Bunlar ne işe yarıyor derseniz, bunların işte sekizli, on ikili ve on altılı olmak üzere düğümlerimiz var. Bu cildi yukarıya asıyor, kilitliyor, orada bırakıyor. Yukarıya doğru asıyor, kilitliyor ve orada bırakıyor.
Hı, geriye doğru bir...
Yani hem geriye doğru biz aynı anda asma işlemi yapıyoruz. Orada işte oluşturduğumuz reaksiyonla da bir fibrozis skar dokusu yaparak yukarıya doğru asmış oluyoruz. Dediğim gibi yani iki türlü bir kar elde etmiş oluyoruz yani.
bunun sayısını falan hani bölgeye göre, hastaya göre, yaşına göre siz belirliyorsunuz değil mi?
Şimdi hastanın,
Kullanacağınız kaç tane ip var? İşte nerelere koyacağım ve maksimum kaç tane kullanabiliyorsunuz? Nasıl nasıl bir yolla izliyorsunuz?
evet yine güzel bir soru. Hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani bir, hastanın burada yaşı önemli. İki, ne kadar dokusu sarkmış ve hastanın isteği, tabii de hani maddi olarak da hastanın bazı istekleri oluyor.
Hı hı.
Yani ortalama iki ila üç tane kullanıyoruz. Bir tanesini nazolabial olarak kullanıyoruz. Bir tanesini marionete kullanıyoruz. Bir tanesini de jawline'ı kullanıyoruz. Yani aslında benim yaptığım ideal standartlarım iki ila üç arasında, yani sağlı sollu olmak üzere. Bu kadar ip kullandığınız zaman çok efektif sonuçlar elde ediyorsunuz.
Hı hı.
Bu sonuçları ne zaman elde ediyorsunuz? Yani hasta sizin kliniğinizden çıktıktan hemen sonra sonuçları görebiliyor mu?
Şimdi tabii bunun ne gibi avantajları var? Hani hasta kliniğe geliyor, ameliyathaneye girmeden ip askıyı oluyor. Yarım saat sürüyor bu işlem.
Güzel.
Yarım saat sonra çıkıyor, ister işine gidiyor, ister evine gidiyor. Hiçbir sorun olmuyor. Yalnızca o gün buz uygulayabilir, birazcık kızarıklıklı olabilir. Olay anında bir etki oluşuyor hemen. Ama iki hafta boyunca, hani dedim ya bazı işlemleri yapmak için iki hafta bekliyoruz. İki hafta boyunca bu işlemler, yani yukarıya doğru asma işlemi devam etmekte. Ama asıl efekt, efektif etkiyi biz dört ile altı hafta sonra hastanın yüzünde görmüş oluyoruz.
Aşağıda cilt gençleştirme çalışmaları devam ediyor değil mi?
Tabii içeride devam ediyor tabii.
Harika. Çok güzelmiş gerçekten. Çok merak ettim.
Boyun bölgesinde de tercih ediyorsunuz değil mi?
Şimdi uyguladığımız bölgeler nelerdir diye bakacak olursak boyun bölgesi de var.
Hı hı.
Kaş kaldırma da var.
Hı hı.
Ama hani kaş kaldırmada böyle hastalar hani daha çok, şimdi kaşımız sürekli hareket halinde olduğu için, mimiklerimizi hareket ettirdiğimiz için e, etkisi biraz daha az gidiyor. Normalde bunun etkisi yirmi dört ile otuz altı ay giderken hani kaş asmada biraz daha etki süresi kısalıyor.
O zaman önce botoksumuz, akabinde bir süre sonra bu.
Tabii yani botoks oradaki kasları felç edeceksiniz.
Daha iyi hani.
Ondan sonra ip askımızı yapıp kaşımızı asacağız yani.
Tabii. Hareketi bloke edeceğiz ve ip askımız.
Evet. Aynen.
Tamam.
İp askıya alternatif yöntemler nelerdir?
Ya ip askıyı alternatif yöntem derseniz bunun cerrahi bir işlemi var mesela.
Yüz germe. Evet.
Cerrahisi var. Cerrahi işlem nedir? Hani kulak önünden kesiyoruz, yukarıya doğru asıyoruz.
Hı hı.
Ama hani bu gibi tedaviler niye bulundu derseniz, hani bu ameliyatı olmak istemeyen, hani vakti olmayan, ameliyattan korkan, zaman olmayan insanlar için yapılmış alternatif yöntemler bunlar.
Şimdi,
Dolayısıyla yüz germe ameliyatları da hem yaş olarak ilerledi hem de sayı olarak azaldı herhalde, değil mi?
Ya hem sayı olarak azalıyor evet, hem de yaş olarak, yani eskiden mesela kırk beş yaşından sonra yapılıyordu.
Evet.
Şimdi elli beş yaşından sonra yapılmaya başlandı yani.
Evet.
şimdi yirmi dört otuz altı ay gidiyor dedik ama ara tabii ki iteklemelerle de biz bunu desteklememiz gerekiyor herhalde.
Ya bu etki süresini uzaltabil-, uzatabiliriz tabii.
Değil mi?
Hani dediğimiz gibi.
Yani hastayı yaptık, bıraktık, hani oh ne güzel iki senede gidiyormuş, üç senede gidiyormuş falan, hani demiştim böyle doktor şeklinde de gelebilir.
Yani zaten bu gibi işlemleri yapan insanlar, bu bir bulaşıcı hastalık gibidir. Hani bir kere yaptırdınız mı gerisi gelir. Hasta üç yıl sonra geri gelmez.
Desteklemek lazım ara ara.
altı ay sonra gelir, hocam bunu nasıl uzatabiliriz? Hani dediğim gibi bazı dinamik dolgular var.
Hı hı hı.
Dinamik dolguyla uzatabilirsiniz. Veya bazı yardımcı aletlerimiz var bizim.
Tabii. Hı hı.
Onlarla hani e, yüz ultrasonu falan dediğimiz, onlarla bu etkiyi daha da uzatabilme imkanımız var.
Hı hı.
Genellikle yüzü konuşuyoruz. Siz kısaca değindiniz ama boyun ve gıdı sarkmalarında da bu yöntemden nasıl faydalanılıyor?
Yine aynı şekilde hani çenenin hemen çene kemiğinin alt kısmından girerek e, yukarıya doğru asma işlemi. Ne oluyor? Yaşla beraber yer çekimine karşı koymayan deri parçalarımız ne yapıyor? Aşağıya doğru sarkıyor. Biz de bunu vektör olarak alıp yukarıya doğru asıyoruz.
Ama yine başlangıç aşamasındaki değil mi?
Evet.
Yani çok derin, çok kendini bırakmış olan boyunlarda değil.
Yani şimdi beklentileri karşılamamız lazım.
Onda birazcık daha böyle
Hastaya bunun iyi bir bilgisini vermek lazım.
tabii.
Yani şimdi eğer burası çok sarkmışsa, yani bu Pek fazla efektif olmaz. O zaman ne olacak? Hastayı hem yüz germe hem boyun germe ameliyatına ikna etmeniz lazım.
Mesela. Yaşa da bağlı değil o gerçi. <laughs> Genetikle de gidiyor.
Ya işte kimi insanlar şanslı oluyor, kimisi <laughs> şanssız oluyor yani.
Gerçekten de biraz da kendine iyi bakmak lazım.
Evet.
Değil mi? Peki, e, şimdi hasta size başvurdu kliniğinize. Şimdi ekranları başına yeni geçmiş olan izleyicilerimiz için bu yöntemi bir e, kısaca toparlayalım. Size başvurdu. E, nasıl bir süreçten geçiyor? Sonrasında nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Tabii şöyle anlatayım. Şimdi önce hasta geldiğinde bakıyoruz. Ne kadar ip kullanacağız? Yani bir taraf için iki veya üç ip mi kullanacağız? Önce buna karar veriyoruz. Artı hastanın yüz yapısına göre, hani yüzü uzun mu kısa mı, ona göre de bunların içerisinde düğüm sayısı var. sekizli, on ikili, on altılı. Ondan sonra onu seçiyoruz. Artı hastanın bir ek hastalığı var mı veya kullandığı bir ilaç var mı? Burada önemli olan kan sulandırıcı ilaç almaması. Niye? Biz çünkü hani küçücük bir delikten girip cildin altında çalışıyoruz. Eğer orada bir kan sulandırıcı kullanıyorsa çok hafif bir kanama bile bizim için e, değişik komplikasyonlara yol açar.
Ne zaman?
Çünkü kesi yok, bir şey yok. Hani kan nereye sızacak? Bu gibi sorguları yaptıktan sonra yani hastaya gerekli bilgiyi veriyorsunuz. otuz dakikalık bir işlem. Lokal ne yapıyoruz? Hastanın yüzüne kremini sürüyoruz.
Hı hı.
E, krem ne yapıyor? Uyuşturuyor. Bir de iğnelere girdiğimiz yerlere hafif bir lokal anestezi yapıyoruz. Hastayı masamıza alıyoruz, işlemimizi yapıyoruz. Sonra da evine gönderiyoruz yani.
Bir de şöyle bir şey var tabii. Hani baktığımız zaman ileri yaş hasta grubunda ya da rutinde e, benim yaptığım işlemlerde de dikkat ettiğim kan sulandırıcılarını en azından hani bir hafta öncesinden bırakmakta fayda var değil mi bu tip işlemler öncesinde?
Tabii yani bu ince bir ayrıntı ama aslında çok önemli. Bu gibi kan sulandırıcıları en az beş ila yedi gün öncesinden bırakması lazım.
Evet. Evet.
Ha, eğer bırakamıyorsa, diyelim ki hasta bir kalp ameliyatı olmuş, bu kan sulandırıcı kullanmak zorunda. Bunların iğne formları var. İğne formuna geçip bir gün öncesinden kesip yine bu tedaviyi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar da aslında çok ince ayrıntılar. Çünkü hasta hani bu işlemi bu kadar büyük bir şey bilmiyor ama biz kapalı alanda çalıştığımız için bu antikoagülanları bırakması gerekmekte
Tabii.
Ama çok nüans ama gerçekten hastayı bilgilendirmek ben hoşuma gidiyor.
yani.
E, dikkate aldığınızı da gösteriyor. E, işlemin sonucu da çok daha güzel gidiyor bence.
Ya burada hani hastaya da güven vermek önemli. Yani hani hastaya bazı bilgileri vermek önemli.
O iletişim zaten çok önemli.
Hastanın size bazı detayları aktarması önemli. Mesela hastanın tansiyonu var, değil mi?
Kesinlikle çok önemli.
Tansiyon hastası. E, tansiyon yüksek olursa ne olur? Kanama çok olur. Ama bizim çalıştığımız yerde hani bir kesi olmadığı için mesela içeriden kanama olabilir. Ne yapıyorsunuz? Hastanın bir tansiyonuna bakıyorsunuz. Tansiyon eğer on sekiz yirmi ise bu işlemi yapmazsınız. Beklemeniz lazım. Bir tansiyonunu düşürürsünüz. Ondan sonra bu işlemi alırsınız.
Tansiyon ilacına devam ederek.
Aynen.
Evet.
Harikasınız. İki hekim arasında kaldı.
Biz.
<laughs> Konuşuyorlar sayın seyirciler. Hocam çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Koray Çelebi bizimle birlikteydi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Silüet ip askılama yöntemini konuştuk. Şimdi medikal estetik hekimi Doktor Dilek Şire Eren geliyor.